Atyarışı.com idman pistini sunar.
Değerli izleyenler, İdman Pisti programı başlıyor. 15 Kasım Cuma günü İstanbul'da 11 koşulu programda start alacak safkanların idman pisti görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Bir numarada Odessa Grady Barış Topçu ile Kocaeli'de 10 Kasım'da çalıştı. 850,5, son 400'ü 24,5 oldu Odessa Grady'nin. 2 numaralı Crown of Honor görüntüde Maksat Yazberdiyev'le 11 Kasım'da çalıştı. 850, son 400'ü 24.4 oldu. Sentetik pistte çalıştı. 3 numaralı Dila Aşk görüntüde. Dila Aşk içte, Takdir dıştaydı. Kadir Çelik'le çalıştı. 400 metrelik bir sprint yaptı. 423, son 211.4 oldu. 5 numaralı Hurricane Star 15 Kasım'da Akın Coşkan'la çalışmasını yaptı. 637,5, son 400'ü 24,5 oldu. 6 numaralı Katran Zülfikar Dursun'la 13 Kasım'da çalıştı. 637, son 400'ü 23.6 oldu Katran'ın. Görüntüye 7 numaralı Little Wing geliyor. Fırat Arslan'la Kocaeli'de çalıştı Little Wing. 637.6, son 400'ü 25 oldu. 8 numaralı Minimo Saver 13 Kasım'da 400 metrelik bir sprint yaptı Sadık Kurt'la 423.2 ile geçti sentetik pistte Minimo Saver. 2 numarada Hatır Sayan 14 Kasım'da 400 metrelik sprintini Gökmen Gökçe ile yaptı sentetik pistte. 427.8, son 213.8 oldu. 3 numaralı Nando 13 Kasım'da 639.6, son 425.6 olan çalışmasını Zülfü Kaya ile yaptı. 5 numaralı Almas 14 Kasım'da bir kenter yaptı Ali Arslan'la, sentetik pistte yaptı kenterini.
6 numarada Maviş'in Kızı 13 Kasım'da 641.4 son 427 olan çalışmasını sentetik pistte Akın Coşkan'la yaptı. 10 numarada Halit Bey 13 Kasım'da Kocaeli'de Soner Hakalmaz'la bir kenter yaptı. 1 numarada Berkalp 12 Kasım'da 859.2 son 429.3 olan bir çalışma yaptı. Resul Keskin'le Ankara'da çalıştı Berkalp. 2 numarada Büyük Yıldız öndeydi. Zincir Koparansa arkada. Akın Coşkan'la çalıştı. Sentetik pistte 400 metrelik bir sprint yaptı. 426.4 son 212.8 oldu Büyük Yıldız'ın. 4 numaralı A Turbo 13 Kasım'da sentetik pistte Şinasi Gökçe ile çalıştı. 641 son 400'ü 26.8 oldu. 5 numarada Gubaz 13 Kasım'da Enes Bozdağ'la sentetik pistte bir kenter yaptı. 2 numarada Cancağızım öndeydi. Yetim İbrahim ise gerideydi. Furkan Him'le çalıştı. 859 son 428.2 olan çalışmasını Cancağızım Bursa'da yaptı. 3 numarada Kadife Kale dışta, Yahya Beygülü içte. Bursa'da çalıştı. 641 son 400'ü 27.2 oldu. Kadife Kale Sinan Çetin'le çalıştı. 5 numarada Üstün Kız Efe Şıklı'yla sentetik pistte çalıştı. 1200'ü 1.26, 1000'i 1.09.7, son 400'ü 28 oldu Üstün Kız'ın. 6 numarada Bitirim Prenses 400 metrelik bir sprint yaptı Zekeriya Dar'la. Kırkısrak 13 Kasım'da 400'ünü 27.8 ile geçti. 2 numarada Decent Man 13 Kasım'da 637.8 son 424 olan çalışmasını Arafettin Aydın'la sentetik pistte yaptı. 3 numarada Katana Boy 14 Kasım'da Mazlum Pirdemir'le Kocaeli'de bir kenter yaptı. Ters yönde yaptı kenterini Katana Boy. 4 numarada Aslan Cuma Halit Avcı ile sentetik pistte çalıştı. 638.2 son 425 oldu.
5 numarada Blaze of Honor Mehmet Savla sentetik pistte çalıştı. 849, son 424 oldu. 1 numarada Best of Smile dışta, Queen of Trace içteydi. Yiğitcan Gökçe ile çalıştı. 636.3, son 423.6 oldu. 2 numarada Şolet görüntüde 14 Kasım'da 400 metrelik bir sprint yaptı. 422.8, son 200'ü 11.2 oldu. Zülfü Kaya ile çalıştı Şolet. 3 numarada Herada Rosa 13 Kasım'da 636.8, son 424.2 olan çalışmasını Olcay Aktürk'le yaptı Herada Rosa. 4 numarada Magia Adrion görüntüde. 13 Kasım'da 636.8, son 424 oldu. Emircan Avşar'la çalıştı sentetik pistte. 5 numarada Nautilus Run 10 Kasım'da 1001.02.2, son 426 olan çalışmasını Bektaş Sav'la yaptı Nautilus Run. 6 numarada Nice Smell Bektaş Sav'la çalıştı. 14 Kasım'da 400 metrelik bir sprint yaptı. 423.6, son 211.6 oldu. 8 numarada Queen of Trace içteydi. Best of Smile ise dışta Özgür Gönültaş'la çalıştı. 636.3, son 423.6 oldu Queen of Trace'in. 9 numarada Tayyavi Güzeli 13 Kasım'da Zülfikar Karabulut'la yaptı çalışmasını. 1001.04.7, son 424.4 oldu Tayyavi Güzeli'nin çalışmasında. 10 numarada The Recital Efe Korkmaz'la Kocaeli'de 639, son 425 olan çalışmasını 12 Kasım'da yaptı The Recital. 11 numarada Toros Güzeli 13 Kasım'da 636.8, son 424.8 olan çalışmasını Mehmet Taha Coşkun'la yaptı. Sentetik pistte Toros Güzeli. 1 numarada Age of Fire 13 Kasım'da Sefer Demir'le çalışmasını yaptı. Bir kenter yaptı son çalışmasında Age of Fire.
2 numarada Brave Storm Bursa İç Pistte 10 Kasım'da çalıştı Mehmet Atasoy'la 1001.05.2 son 400'ü 24.8 oldu Brave Storm'un çalışmasında. 3 numarada Egregious Rock 14 Kasım'da Bahattin Akbulut'la 400 metrelik bir sprint yaptı. 422.4 son 211.2 oldu Egregious Rock'ın. 4 numarada Prince of Darkness 14 Kasım'da 400 metrelik bir sprint yaptı Yunus Yavvan'la 424.2 son 212 oldu Prince of Darkness'ın. 5 numarada The Beautiful Ece 10 Kasım'da Galip Kılıç'la Kocaeli'de yaptığı çalışmasını 1001.03 son 424 oldu The Beautiful Ece'nin. 6 numarada King Rüzgar 638.7 son 425 oldu. Orhan Akgönüllü Ankara'da 13 Kasım'da çalıştı King Rüzgar. 7 numarada Masterpiece 14 Kasım'da 400'ü 23.6 son 211.6 olan bir sprint yaptı. Bektaş Savla yaptı sprintini Masterpiece. 8 numarada Cesur Ali 13 Kasım'da Osman Koparan'la çalıştı. 636.6 son 424 oldu Cesur Ali'nin. 9 numarada Lover Spirit 14 Kasım'da 400 metrelik bir sprint yaptı. 424 son 211.8 oldu. Batuhan Keresteci ile çalıştı Lover Spirit. 1 numarada Kimsesiz Baba 13 Kasım'da 639.5 son 426.5 olan çalışmasını Mehmet Fatih Kaya ile yaptı. Kimsesiz Baba. 2 numarada Esin'in Kızı Ankara'da Orhan Akgönül'le çalıştı 13 Kasım'da. 857.2 son 428.2 oldu Esin'in Kızı'nın. 3 numarada Alaaddin Aytek Dülger'le Bursa'da 13 Kasım'da yaptığı çalışmasını 641.9 son 427.9 oldu Alaaddin'in çalışmasında. 4 numarada Delikanlı Poyraz 13 Kasım'da 400 metrelik sprintini Ankara'da Devran Kip'le yaptı. 427 ile geçti Delikanlı Poyraz.
5 numarada Eflah 11 Kasım'da Sedat Çiftçi ile çalıştı. 1001.09.4, son 400'ü 27.5 oldu Eflah'ın çalışmasında. 6 numarada Yanacak Bursa İç Pistte 13 Kasım'da çalıştı Aytek Dülger'le. 640.7, son 400'ü 26.7 oldu Yanacak'ın. 7 numarada Bendeniz 1001.07.8, son 400'ü 27.2 oldu. 12 Kasım'da Cuma Altunbaş'la çalıştı Bendeniz. 8 numarada Sürgün Batır 12 Kasım'da çalıştı. 853.5, son 428 olan çalışmasını Daniel Kaya ile yaptı Sürgün Batur. 9 numarada Serzat Keyif 14 Kasım'da 200 metrelik bir sprint yaptı. 213.2 oldu. Osman Koparan'la yaptı sprintini Serzat Keyif. 1 numarada Bahreyn 13 Kasım'da 638.2, son 425.3 oldu. Bahreyn Hacı Altunbaş'la çalıştı. 3 numarada Kurt Reis İzmir'de Harun Gürgen'le çalıştı. 12 Kasım'da 849, son 424 oldu Kurt Reis'in. 4 numarada Hitman görüntüye geliyor. Özgür Gönültaş'la 13 Kasım'da 400 metrelik bir sprint yaptı. 424.2 ile geçti. 5 numarada Mariskal görüntüde Batuhan Keresteci ile 13 Kasım'da çalıştı. 637.5, son 424.5 oldu çalışmasında. 6 numarada Tan Yıldız Aydın Güven Gönültaş'ta 200 metrelik bir sprint yaptı. 214.8 oldu 14 Kasım'da. 7 numarada Grey Gypsy görüntüye geliyor şimdi de. 13 Kasım'da 400 metrelik bir sprint yaptı. 424.5 oldu. Selçuk Akbulat'la yaptı sprintini. 8 numarada Cookie 12 Kasım'da 638.5, son 400'ü 25 olan çalışmasını Zülfü Kaya ile yaptı Cookie.
1 numarada Aggressive Dance. 13 Kasım'da 636 son 422.8 oldu. Güven Gökçe ile çalıştı Aggressive Dance. 2 numarada Farewell Kiss. 1000'i 1.02.3 son 424.5 olan çalışmasını Yılmaz Öztaş'la yaptı Farewell Kiss. 4 numarada Hüzarya görüntüde Sedat Çiftçi ile çalıştı bu safkan. 13 Kasım'da 400 metrelik bir sprint yaptı. 424.8 oldu. 5 numarada Kylie Vomelbi görüntüde. İçteki safkanlı Golden Bullet ise dıştaydı. Daniel Kaya ile çalıştı. 1201.13.7, 1001.0.7, son 424 oldu. 6 numarada My Power Soner Hakalmaz'la çalıştı Kocaeli'de. 850 son 424 oldu çalışmasında. 7 numarada Persian Beauty görüntüde. Dıştaki safkandı. Cuma Altunbaş'la çalıştı. 1001.02.5 son 423.8 oldu Persian Beauty'nin. 8 numarada Saha Yakut 600 metrelik bir sprint yaptı. 641.8, 427.8, son 213.8 oldu. Mehmet Fatih Kaya ile çalıştı Saha Yakut. 9 numarada Sweet Caroline İbrahim Kaya ile 14 Kasım'da 400 metrelik bir sprint yaptı. 425.2 son 212.3 oldu. 10 numarada Tangueros Hero görüntüde içteydi. Best of Fire ise dıştaydı. 851 son 425 olan çalışmasını Ekrem Çeçan'la Kocaeli'de yaptı Tangueros Hero. 1 numaralı Blaze My Boy 13 Kasım'da 850.7 son 424.4 olan çalışmasını Zülfikar Dursun'la yaptı. 2 numaralı Cool Breeze görüntüye geliyor şimdi. Okan Beşli ile 14 Kasım'da 400 metrelik bir sprint yaptı. 423.5 son 211.5 oldu. 3 numarada Meksikalı Proteo. Okan Beşli ile 400 metrelik bir sprint yaptı. 426.6 son 200'ü 13.2 oldu. 4 numarada Yağız Bey'im 14 Kasım'da İbrahim Kaya ile bir kenter yaptı.
6 numarada This Is The Way. 14 Kasım'da bir kenter yaptı This Is The Way. 8 numarada Golden Bullet dışta, Kylie Vom Elby ise içteydi. Efecan Özmüş'le çalıştı. 1200'ü 1.13.7, 1000'i 1.00.7, son 400'ü 24 oldu. Şimdi görüntüye gelen 9 numarada Karşıyaka Girl. Olcay Aktürk'le çalıştı. 13 Kasım'da 638, son 400'ü 25.2 oldu Karşıyaka Girl'ün. 10 numarada Love Action. İçte sarı kulaklıklı olan safkandı. Yılmaz Öztaş'la bir kenter yaptı Love Action. 11 numarada Neon Noir görüntüye gelen son safkan 400 metrelik bir sprint yaptı. Yasin Şeref Gümüş'le 423, son 211.4 oldu. Değerli izleyenler, 11 koşudan oluşan İstanbul İdman Pisti programı geride kaldı. Hepinize bol şanslar, mutlu günler diliyoruz.
Atyarışı.com idman pistini sundu.